Tamam kayda girdi.
Kayda girelim mi?
Ha.
Beni tut tamam mı? Nereden tutacağım lan?
Alttan tut ha.
Doğan. Lan oğlum kapıyı çalıyorlar Doğan. Kapıyı çalıyorlar oğlum.
Amına koyayım ne lan?
Aç aç, ne oluyor lan?
Aç aç yavaş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam mı?
Moruk E5'e nasıl çıkacağım? Kartal'a gideceğim.
Baba ne yemişi, kafam mı güzel ya?
Kartal Kartal E5 Bauhaus'un oradan.
Git git buradan git buradan git.
Düz mü?
Düz git baba, düz git.
Eyvallah baba, görüşürüz.
Görüşürüz baba, ne görüşürüz abi ya, ne görüşürüz ya. Ne oldu oğlum, bu neydi lan?
Amına koyayım nereden aldın lan o hapı?
Oğlum torbacı ne içirdi lan bize amına koyayım?
Kimdi lan o?
Ne bileyim oğlum, kafası mı güzel oğlum bunun da?
Kimdi o amına koyayım? Ne bileyim amına koyayım.
Oğlum amına koydu bizi, kafamız güzel.
Bir dahaki sefer ondan da alalım lan. Hep ondan alalım amına koyayım.
Güzel mi olmuş ha? Süpermenler müpermenler falan amına koyayım.
İyi olmuş ha valla. Abi yine kim amına koyayım ya?
Ananı sikeyim bunu oğlum.
Kaç tanesiniz lan? Ne var ya ne var?
Baba Bostancı'ya geçeceğim. Nasıl giderim buradan?
Baba ne bostancısı, kafam mı güzel ya?
Bostancı oğlum amına koyayım. Kaç tane Bostancı var?
Abi.
Bostan demiyorum, Bostancı diyorum.
Ya.
Düz git düz baba, düz git.
Yukarıdan gitsem olur mu?
Yüksel baba, yüksel sen.
Lan tünel var amına koyayım.
Ananı sikeyim ya.
Ama tünele gömüldü amına koyayım. Tünelin girişine gömüldü ya.
Ne oldu oğlum o?
Şah.
Kafası mı güzel ipnelerin amına koyayım.
Nereden aldın onu sen o yapı? Adamı arayalım mı?
Moruk zehirledi bizi ibne herhalde ha.
Ne ya? Amına koyayım bir tane daha geldi ya.
Ananı sikeyim, gene geldi gene geldi.
Tünelden de girdi.
Lan amına kodum niye yanlış yol tarif ediyorsun lan?
Lan sen kimsin lan?
Yanlış yeri tarif et.
Lan kim tarif etti?
Amına koyacağım, köşede bekle.
Lan!
Öteki tünel abi. Ananı sikeyim oğlum, adam köşede bekleyecek lan.
Kim?
Oğlum ne yapsak lan? Polisi mi arasak amına koyayım? Ne diyeceğiz ki?
Haklıyız abi, polis arayamayız, sikerler, o polisler de siker belamı.
Oğlum biz mi uçuyoruz, onlar mı uçuyor anlamadım lan.
Kafa yönünden
Oğlum bu kafa bad tripine bağladı bende.
kafam amcık gibi oldu abi.
Aynen ya.
Vallahi moralim de sinirli şu an.
Eyvah ya.
Vallahi ya psikolojik ben
Moralin sinir oldu. Ananı sikeyim geldi moruk geldi.
amına koyayım
Açma açma.
Açma açma açma.
Açma açma.
Bas gaza bas gaza abi.
Git git. Git de git de.
Ya gitsene. Kaç kişiyle?
Git lan. Patlattık amına koyayım. Oğlum neydi lan o?
Tek başına gelmiş artık köprüden, keşke köprüye yanılsın şöyle biraz daha buradan aşağı aşağıdan falan yuvarlasaydık.
Abi adam uçuyor amına koyayım ya.
Oğlum niye kapıyı açmıyorsunuz lan?
Ananı sikeyim.
Ha! Kapıyı niye açmıyorsunuz lan?
Lan!
Avradını siktiklerim!
Hiçbir şey siktik lan ha!
Abi biz bir şey yapmadık abi. Ananı sikeyim ya.
Kaç kişi?
Kaç kişi lan bunlar?
Oğlum. Ne yapacağız?
Bas bas ışıklar.
Ananı sikeyim.
Şurada dur, şurada dur. Dur şurada.
Geçtik geçtik, sarıda geçtik. Abi kaçalım biz, kaçalım. Oğlum nasıl?